Ne yaptınız güzel kızım? Hallettiniz mi işleri?
Hallettim hallettim. İlaçlarını da aldım, diğer istediklerini de aldım. Hepsini hallettim.
Aferin benim hamarat kızım. Allah senden bin razı olsun benim güzel kızım.
Abi ben az odadayım. Tamam.
Nasıl Hatice? Anlaştınız mı bari bayramla? Kaynaştınız mı? Aslan gibidir benim oğlum. Aslan. Bu civarda kara bayram dedin mi? Kurtlar kuşlar durup yol değiştirir. Maşallahı vardır benim oğlumun. Ya.
Aldın aklım bir bakışta, aldın aklım bir bakışta, yaktın yüreğim ateşte, al hançeri sinem işte, acımazsan vur sevdiğim.
Gir içeri kız.
Acımazsan vur sevdiğim, acımazsan vur sevdiğim, acımazsan vur sevdiğim vur. Al hançeri sinem işte, acımazsan vur sevdiğim, acımazsan vur sevdiğim vur.
Fatma. Anamın sana diyecekleri var. Hadi güzel anacığım. Hadi.
Zahidem gittiğinden beri ben pek iyi değilim. Öyle birden aklıma gelince işte kendimi kaybettim. Bir tatsızlık oldu, kusura kalma sen de.
Olur mu hiç Mahmure teyze?
Teyze mi? Teyze hiç olur mu Fatma ya? Benim anam senin de anan sayılır. Hatta sayılmaz anandır. Ana diyeceğim. Hadi.
Mahmure Hanım. Ben unuttum bile.
Hadi şimdi anamın elini öp de barışın. Hadi. Biz inşallah çok dehşetli, mutlu bir aile olacağız. Çok mutlu olacağız. Hadi şimdi öp elini de barışın. Hadi. Ha? Çok sağ ol.
Ay vallahi bugün de konak sessiz ha. İyi. Nerede bizim damat? Kamuran Bey be.
He. Ne bileyim ben sabahından işim var demiş, erkenden çıkmış.
He çıkmış yani, çıkmış. İyi güzel. Çıksın tabii ya, çıksın. Adam artık iki ayağına da basıyor. E işinin peşine gitsin, erkek adam sonuçta. He. Şey nerede ya? Sanki onu da mı göremedim? Gördün mü sen Elif Hanım'ı?
Lan nereden bileyim Elif Hanım nerede ben? Ne sorup duruyorsun sorgu yargıcı gibi başımda?
Ya ne soracağım Hüsnü, oturmuşuz şuraya. İki lafın belini kırıyoruz. Ne var bunda söylesen yani, ne var?
Yok, Elif Hanım dışarı çıkmış. Başka soracağın biri varsa sor, belini kıralım lafın.
He, da çıkmış, iyi yapmış be. Çıksın tabii. Kız çıksın ya, temiz hava, bol güneş, dolaşsın, hava alsın biraz. He. Şey göremedim ben sanki. Böyle gördüm de acaba dedim o mu değil mi? Gördüm de göremedim gibi ya. Şey, Hikmet Cadısı nerede bizim?
La Remziye, gene ne iş çeviriyorsun sen ha? Ne haltlar karıştırıyorsun söyle bakayım bana.
Ya ne altı karıştıracağım ya, Allah Allah. Sanki böyle biraz konak bana böyle sessiz geldi de acaba dedim hani kötü bir şey oldu da bana mı söylemiyorsunuz dedim. Böyle bir merak ettim, hayırdır dedim yani.
Lan sen ne zaman onların neyini merak ettin ki şimdi merak ediyorsun, alakadar oluyorsun. Dökül bakayım bir dökül dökül.
Ne halt karıştıracağım be, Allah Allah. <laughs> Yani sen de aa, iyice artık şiddetli bir adam oldun. Agresifleştin sen.
Ama bu agresiflik de çok yakışıyor sana Hüsnü. <laughs> Sanki böyle değişik bir hava geliyor yani. Böyle bir içim gıcıklanıyor insan.
Yapma la. Ya yapma kız.
Gel lan buraya.
Bak bak.
Dudak ver dudak.
Salyası. Salyası etrafımı şey ettin ya. Lan hiç utanma arlanma kalmadı sende ha.
Ne utanacağım bir Allah Allah.
Niye hoşuma?
Kimse yok ki konakta. İncin top atıyor.
Lan ne geçip duruyorsun ya ikide bir?
Yapma böyle, etince kötü oluyorum sana ama biliyorsun değil mi? <laughs> Şarkısı da var ya onun anneler. İttin beni, ittin beni, çayırlara göttün beni, <laughs> ittin beni, ittin.
Tövbe ya, tövbe ya.
Hadi gelirim ben sonra.
La bu karı iyice kafayı yedi la. İyice kafayı yedi bu avrat la. Ne yapacağım ben buna bilmiyorum ha.
Tamam kız tamam. Konakta kimse yok. Bir hikmet cadısı var, onu da ben hallederim. Bebek nerede? Burada. Anam! Anam kız sen manyak mısın?
Ne yapayım anne, çok ağladı susmayınca ben de.
Kız var ya sen tam vallahi dayaklıksın ha. Anam çocuğu buraya takmış ya. Anam yavrum. Kıpkırmızı olmuş bu.
Anne bunu acil susturmamız lazım. Vallahi biri gelecek duyacak şimdi.
Ya çocuk acıkmış tabii ya. Karnı aç bunun. Bunun meme emmesi lazım.
Meme mi?
He meme.